Merhaba. Holografik Bakış'a hoş geldiniz. İkinci sözü okumaya, ikinci sözden okumaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kaldığımız yerden başla. <laughs> Daha çok ilerleyememiştik. Hayli muhabbet ettik. Yine üzerine konuşalım diye ilk bölümü tekrar okuyacağım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci söz. Ellezine yu'minune bil gayb. İmanda ne kadar büyük bir saadet ve nimet ve ne kadar büyük bir lezzet ve rahat bulunduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Geçen programda gayb üzerinde konuştuk, değil mi? Neden gayb? Yani gayba iman etmek ne demek? Şimdi ne yapacağız?
Geçen hafta gaybın mahiyeti hakkında konuşma yaptık, konuştuk da biraz da burada ba harfine vurgu yapalım diyorum ben bugün.
Hangi ba harfi abi?
Ellezine yu'minune bil gayb.
Oradaki bildeki B.
Orada bir vurgu yapalım. Yani diğer konuştuğumuz, yani ben şunu demiyorum. Mesela onlar gayba iman ederler. Yani Allah'a iman ederler diyorlar. Tamam. Yani onlar bu bir anlam katmanıdır. Biz ilk geçen hafta ne dedik? Orada müminlerin Allah'ı gayb olarak, bilinemez olarak tasvir etmesi. Yani
Allah'ın gayb olduğuna iman ederler gibi.
evet, yani Risale'deki o Bediüzzaman'ın başka tabiriyle meçhuliyetinde malum, malumiyetinde meçhul olan olarak tanırlar.
Hı hı.
Ne kadar biliniyor diyorsan o kadar bilinmeyendir. Ne kadar bilinmiyor diyorsan o kadar doğru bilmiş olursun.
Mutlaklığından dolayı.
Mutlaklığından dolayı bu manada böyle birine iman ederler. Böyle birinin varlığına iman ederler. Gaybı bu şekilde tarif ederler manası da var. Ama bir başka mana daha var. Yani diğerleri onların hepsi içinde olmakla birlikte anlamın masadaki <laughs> onu da kapsamakla birlikte bir başka mana da benim dünyama gelmişti. Onu da paylaşayım istiyorum.
Buyurun.
Yani onlar gayb ile iman ederler manası da var diye düşünüyorum.
Bil gayb. Ne demek?
Yani bil gayb. Bir orada bir ismillah'taki bir ne anlamı?
Gayb ile.
Bir ismillah. Allah'ın ismi ile manasını ki o bundan önceki konularda da bağlantı kuralım.
Hı hı.
Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına vermeyenden alma. Oradan önce devlet namına hareket eder.
Hı hı.
Mesela birinci sözde ne vardı? Bir asker geliyordu, her şeyi yapıyordu. Değil mi?
Padişahın veya devletin adıyla yapıyordu.
Evet. Onun her şeyi yapabilmiyor olması devletin gücünün temsil ettiği içindir.
Hı hı.
Devlet gücüyle yaptığından dolayı. Mesela bir kainattaki her bir şey kainat nispetinde, kainatla Kainatın her bir unsurunu etkileyecek derecede, her bir unsurunu gerektiren bir fiille ortaya çıkıyordu her şey. Tohum mesela ağaç oluyordu misal olarak. O tohum demek ki Bismillah diyordu. Ne demek yani? Bütün kainattaki bütün varlığı gerektiren ve bu varlığın bir neticesi olan ağaç olma fiilini üzerinde taşıyor adeta. Dolayısıyla bunu kendisi yapamayacağına göre bütün kainatı yaratanı temsil ediyor. Bütün kainatı yaratan adına hareket ediyor demiştik. Burada da gayba iman et, gayıpla iman ederler esprisi de sanki burayı pekiştiren bir anlam var. Ben şöyle düşünüyorum, şöyle anlıyorum. Mesela hepimiz biliriz. Özellikle eskiler daha iyi bilir. Şimdiki gençlik tablet gençliği olduğu için bu ama filme gidiyorlar, sinemaya gidiyorlar. Sinemada da onun biraz arkalarını, kafalarını arkaya doğru çevirseler görecekler yani. Nedir? Şeyler var, negatifler var. Filmin negatifleri var. Negatifler ışığın önüne konduğu zaman,
Abi negatif deyince filmdeki negatif görüntüler diye anlayacaklar. Film şeridi var anlamında.
film şeridi, evet.
<laughs> Şeffaf film şeridi.
Evet, film şeridi var. Ekran var, değil mi?
Hı hı.
Ekran bembeyaz gözüküyor. Daha doğrusu ışık vurduğu için bembeyazdır.
Arada film şeridi olmasa bembeyaz ekran.
Sanki bir şey yok orada.
Doğru.
Orada bir şey yok gibi. Aslında ışık var. Ama ne yapıyor?
Doğru.
Biz o film şeridini ışığın önüne koyduğumuz zaman görüntü neyle gözüküyor? Işık ile gözüküyor.
Bir dakika şimdi. Evet doğru. Görüntü ışık ile.
Görüntü ışık ile gözüküyor.
Film şeridinin içinden geçerek ışık ile gözüküyor.
Dolayısıyla yani şeritteki mana, şeritteki resim, şeritteki anlam neye yansıyor?
Anlam.
Ekrana yansıyor, perdeye yansıyor.
Perdeye.
O zaman perdedeki görüntü ne ile vardır?
Dur. Perdedeki görüntü ışıkla vardır.
Işık ile vardır.
Doğru.
Işık onu görünür kılar. Işık onu ortaya çıkartır.
Okunmasını sağlar falan.
Bizim de aslında o Bediüzzaman'ın ifadesiyle irade-i cüz'iyenin sarfından sonra kalbe ilka edilen nurdur. İman kalbe ilka edilen nurdur.
Neyine? Bir dakika, bir daha yavaşça bir daha.
İman tarifini yapıyor ya.
Nasıl tarif ediyor?
İrade-i cüz'iyenin sarfından sonra kalbe ilka edilen nurdur.
İman. Yani biz
İman, evet, iman senin alıp tuttuğun bir şey değil, sana verilen bir şeydir.
neyden sonra cüz'i bir şekilde o senin küçük iradeni, iradeciğini kullanmandan sonra kalbine verilen nur.
Küçük irade kavramı
Öyle kolay anlaşılır diye düşündüm ama
şimdi mesela gözümün açtım. Işık benim gözümün içine girdi. Dolayısıyla ben ışık ile görüyorum.
Hı hı.
Işık ile görüyorum. Bana gösteren ışık.
Gözümü açmam değil.
Ya gözümü açmam değil. Gözümü açmayı talebim ışığın benim dünyama gelmesine bir
Vesile, aracı, başlangıç.
vesiledir. Dolayısıyla iman, gelen ışık imandır. Onlar gayb ile görürler. Ellezine yu'minune bil gayb. Gayb ile iman ederler.
Gayb ile iman ederler. Dur bir dakika o zaman. Ben cüz'i irademle açtım. Gözümü açtım. Öyle tabir edelim. Gayb ışığıyla iman geldi.
Evet.
Ne yaptık biz şimdi?
Yani iman da Allah'tandır. O mana, o vurguyu yapmak için. Yani iman denen şey Allah'tandır. Zaten senin ona yöneliyor olman, her şeyi ondan biliyor olman zaten bunu netice veriyor.
<laughs> Dur. Birinci söze bağlayalım o zaman. Biz mesela ne demiştik? Güzellik Allah'tandır.
Evet.
Mesela biz kainatta her ne görüyorsak birinci sözdeki şey Bismillah her hayrın başıdır. Bütün mevcudat lisan hali ile virdi zebanıdır. Yani bütün mevcut ne varsa mesela güzellik.
Hı hı.
Güzellik Allah'ın bir ismidir. Mevcudatta onu görürüz. O gelir bize.
Yani mevcudat onun güzelliğiyle güzeldir. Daha doğrusu onun güzelliğini yansıtan şeydir.
Heh, güzel.
Yoksa kendisine ait hiçbir şey yoktur.
Oradaki güzellik ondan değildir.
Evet.
Aynen bunun gibi iman dediğimiz şey de gaybtan bize gelen şeyin iman olarak tezahür etmesidir mi diyeceğiz?
Evet. İman gaybtandır.
İman gaybtandır. Dolandırma diyorsun.
Gaybtandır. Yani ben gayb ile iman ederim. Yani iman edebilme özelliğim dahi onun bana, benim ona yönelişim neticesinde cüz'i manası, cüz'i kavramını biraz ileride belki açıklarız ama şimdi benim ona ışığa yönelmem neticesinde ışığın beni dünyama gelmesi.
Tamam.
Dolayısıyla gibi iman da Allah'ın bize verisidir.
Gibi.
Dolayısıyla imanın, bizde imanın göstergesi olarak çok ilginç bir yere götürecek burada. Saadet ve lezzet imanın göstergesidir. Yani ben gayb ile bakıyorsam saadet ve lezzeti neticesi veriyor, netice veriyor. Saadeti ve lezzeti veren ilişkim, eşya ile ilişkim, her şeyle ilişkim, saadeti ve lezzeti netice veriyorsa gerçek manada, mutlak manada, elemsiz manada, o zaman nedir o? Gayb ile bakıyorum da o yüzden. Yani gaybın nazarıyla bakıyorum. Gaybın göstermesiyle görüyorum veya gaybı görüyorum diyelim. Evet.
Enteresan oldu. Yani bu özetle şu.
Ya bu anlamda var diyelim. Böyle geçelim bence.
Evet, birinci sözün başından beri yaptığımız okumalarda, bu holografik bakışta ne yaptık biz? Dedik ki Risale-i Nur'a muhatap olma, birinci sözün en başındaki o paragraftan itibaren Risale-i Nur'a muhatap olma Pratiği yapıyoruz tabiri caizse. Bunu şu anda ona devam etmiş bir örneğini vermiş olduk. Yani işte اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ ayetini okurken böyle de anlaşılabilir, böyle bir ufuk da açabilir bize demiş olduk.
Evet. Yani şu buradaki ayrımı bir daha vurgulayayım. Şimdi sen iman edeceksin, orada göreceksin.
Hı hı.
Orada bir yerde işte orada göreceksin anlayışı var ya.
Ora nere? Gündür görecen gibi oldu.
Şimdi sen iman edeceksin, lezzeti sonra yaşayacaksın sadece. Hayır. Ben şunu demek istiyorum. Zaten iman gaybı görmektir. Gayb ile görmektir. Anlatabiliyor muyum? İman gayb ile görmektir.
Burada görmekten bahsetmedi.
İman etmek yani gayb ile iman edilir.
Tamam. Evet, ha, şimdi oldu.
Gayb ile iman edilir. Ne demek yani? Şimdi gaybı sonra göreceğim var ya. Yani gaybla sen temas kurmamış isen nasıl göreceksin ki?
Ha, sen oraya vurdun. Gayb senin için hiç sıfırsa, yoksa senin dünyanda nasıl iman edeceksin ki diyorsun.
Hı hı.
Eğer gayba da ulaşabilirsen, yani imanı elde edersen de zaten direkt cennete erersin gibi diyorsun.
Hı hı.
Bir dakika. Büyük bir lezzet, saadet ve nimet, lezzet ve rahat imanda bulunur.
İmanda bulunur. Yani o imanda sadece saadete ulaşmanın yolu imandadır. İmana ulaşmanın yolu da gayba gitmektir. Gaybla, evet, gayba kendini açmandır.
Gayba kendini açmandır. Öyle diyelim.
O demek istiyorum.
Gayb senin dünyana gelirse, yani sen açarsan daha doğrusu, o senin dünyana gelir.
Hı.
Sen de iman etmiş olursun, imanlanırsın ve cennete erersin.
Hı hı.
Rahata, huzura, saadete erersin.
Evet. Gayba ulaşmak da ne demek? Mutlaka ulaşmak. Yani mutlakla irtibat kurmak demektir.
Ulaşmak demeyelim, irtibat kurmak daha doğru.
İrtibat kurmaktır. Zaten mutlak da her şeyi ihata eden olduğu için mutlağın dışına çıkamazsın o manada. Dolayısıyla
Ha. O zaten bana ulaşıyordur.
sen onu açıyorsun pencereni. Gözünü açmakla ışığın sana gelmesi. Işık her yerde var. Işıkla görüyorum. Burası çok önemli. Işıkla görüyorum.
Şey gibi ya, bunu da söyleyip bitirelim madem. Hani daha önce yaptığımız örneklerde hiç bilmediğimiz Allah'ın isimlerini fark edebilmek için bir gölgeye muhtacız.
Evet.
Aynen ışık örneğindeki gibi. Düşünün her taraf zifiri beyaz. Öyle diyelim. Bembeyaz, ışık, full ışık. Hiçbir şeyi yok. O nimetin farkında dahi değiliz. Bir şekilde bir gölge oluşturuyoruz şurada.
Hı.
O vesileyle ışığı fark ettiğimiz anda, yani gözümüzü açmış oluyoruz. O ışık bizim dünyamıza gelmiş oluyor, fark etmiş oluyoruz. İman etmiş oluyoruz o ışığa. O ışıklıymışız biz deyip mutlu, saadetli, huzurlu olmuş oluyoruz.
Evet. Çok güzel oldu.
Teatralize ettik.
Çok güzel.
Güzel oldu.
Yani güzel güzel bir yol. Gerçekten benim anlattığımda karanlıktan aydınlığa çıkmak gibi var. Hayır. Aslında zaten aydınlıktayız, farkında değiliz.
Zaten aydınlık.
Gölgeyle ne yapıyorum? Işığı fark ediyorum. Gölge bana ışığı fark etmemi sağlıyor. Gölgenin yaratılması ışığı fark etmemi sağlıyor. Dolayısıyla zaten ışıktayız. Yani dolayısıyla yani onu fark et.
Cennetteyiz. Huzur içerisindeyiz.
Huzurdayız yani. Evet.
Bir holografik baktık ki bugün sormayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet.